on ikinci sınıf kardeşim, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Artık birinci dönemin birinci yazılıya hazırlık senaryolara göre sınav sorularını çözmeye başlıyoruz. Hepinize şimdiden kocaman başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz şekilde sınav sonuçlarını elde edebilirsiniz. Bakın, biyolojinin bu on ikinci sınıfın birinci yazılısı kolay geçecek çünkü konu çok azdır. Bu konu çok az olması sizin için avantajdır aslında. Daha iyi yüksek alıp arkadaşım okul başarı puanınızı yükseltmenize yardımcı olmuş olacak. Kanalım yeni olduğu için desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize kocaman başarılar diliyorum. Ve beni izlerken yazılıla, yazılıyla ilgili aşağıdaki linki tıklayarak yazılı kağıdını indirip o şekilde üzerine not almanızı rica ediyorum ve o şekilde faydasını göreceğinize inanıyorum. Hepinize tekrardan kocaman başarılar diliyorum. Vakit kaybetmeden ne yapalım? Başlayalım yazılı soru çözümlerine. Evet sevgili gençler, gelelim on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık biyoloji sınav sorularına. Sınav sorularına geçmeden önce her zaman sınavda adınızı, soyadınızı, sınıf, şube ve numaranızı yazmayı unutmayın. Ve bu sorunun P D F'ini aşağıdaki linkte kesinlikle indirerek boş hali üzerine cevapları benimle beraber doldurursanız daha faydasını göreceğinize bakın kendiniz de görmüş olacaksınız. Soruları şöyle göstereyim. Teker teker ne yapacağız? Şu soruları çözmüş olmuş olacağız. Sizin için çok zamanınızı kaybetmeden altı tane önemli soru hazırladım. Bu soruları beraber görelim. İlk soruya bakalım. Aşağıda bir hücrede meydana gelen kalıtım moleküllerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. D N A, kromozom, nükleotit, nükleozit, gen. Hocam bunun en küçük yapısı nedir hocam dersen bir hemen yazdım, nükleozittir. Neden meydana geliyor? Baz artı şekerden meydana geleceksin. Peki ikincisi kimdir hocam? İkincisi benim nükleotittir. Bu da neden meydana geliyor? Baz artı şeker artı fosfattan meydana geleceğini bileceksin. Peki bu nükleotitler bir araya gelerek bakın neyi meydana getirecek? Genleri meydana getiriyor. Genler bir araya gelerek bizim krom, e, D N A'yı meydana getiriyor. D N A da benim histon proteine bağlanarak neyi meydana getiriyor? Kromozomları meydana getiriyor. İşte ne oldu? Benim küçükten büyüğe doğru sıralanması olmuş oldu. Hiçbir zaman unutmayın. Bir hücrede D N A bölünmezse, yani dinlenme halindeyse hangi halde bizim?
Kromatin halinde. Kromatin hal dediğimiz nedir? Çekirdeğimiz olsun. Çekirdeğimiz içinde D N A'mız bu halde. Ne zaman ki hücre bölünecekse kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak ne hale geliyor hocam? Kromozom haline alıyor. Kromozom dediğimiz olay nedir hatırlayın. Hop şöyle hep çizerler ya basit olarak. Bu bizim bir kromozom dediğimiz bir yapı sevgili kardeşlerim. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki görselde ökaryot altını çizdik bir hücrede gerçekleşen C ve M olayları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları ne yapın cevaplayın diye bize söylemiş. Hemen soruya beraber bakalım. Ne diyor? Bakın ilk başta şuna bakalım. Şekli beraber yorumlayalım. Elimizde bir D N A vermiş. Bu D N A'dan C'ye başlayalım. C ne olmuş bakın? Bakın ayrılmaya başlamış. Ayrıldıktan sonra iki tane D N A olmuş. Hocam o zaman C olayı dediğimiz olay nedir? Hemen yazalım. Replikasyon olayı, yani D N A'dan D N A eşleme anlamına geliyor. Peki M'ye bakalım. D, tekrardan burada D N A açılıyor. D N A'nın bir ipliğinin karşısına bakın. Bu sefer ne yapıyor? Başka bir iplik diziliyor. Aa, ne oluşmuş? R N A. Hangi R N A oluşuyor arkadaşım? Fark etmez. Burada oluşan R N A ise bu M olayı da nedir hocam? Transkripsiyon olayı kardeşim meydana gelir. O zaman cevaplayalım. Diyor ki A şıkkında C ve M olaylarında A T P tüketilir mi? Evet tüketilir. Neden? Çünkü hem C olayı bir yapım olayıdır hem de M olayı bir yapım olayıdır. Yapım olayıysa ne meydana geliyor? A T P tüketimi meydana geliyor. O zaman A T P tüketilir, doğru. Transkripsiyon olayı hangisiydi? Az önce gösterdik. Transkripsiyon olayı hangisi? M olayı. O zaman M olayı karşıma çıktı. C ve M olayları birlikte gerçekleşir mi? Diyor ki bir ökaryot hücrede hem D N A bir anda kendini eşlerken bir anda da R N A üretir mi? Veya bir anda D N A eşlenirken bir anda da hemen protein sentezi birlikte yapar mı? Yapmaz. O zaman bir hücrede ilk başta D N A eşlenecekse D N A kendini eşler ama ya yapmıyorsa da ne yapabilir? Protein sentezi veya transkripsiyon olaylarını yapabilir. O zaman ikisi bir arada gerçekleşmez. C olayında görev alan enzimlerin isimleri ne? Ne diyor? Replikasyon olayında meydana gelen olayda hangi enzimler kullanılır? Hatırlayın. Şu kırmızı gördüğümüz D N A'nın iki zincirini birbirinden ayırıyorsa adı nedir kardeşim benim? Heligaz enzimi. Sonra kesintisiz zincir oluşuyor. Kesintisiz zinciri birbirine yapıştıran, düz hale getiren kimdir? Polimeraz enzimi. Peki kesintili zincirler oluşacak. Kesintili zincirler oluşunca bunların yapışmasını kim sağlayacak? D N A ligaz enzimi.
Bakın burada yazmadım ama anlatacağım diye yazmak istemedim. Beni iyi dinleyin. Bir replikasyon olayında meydana gelen olayı hep beraber görelim. Şimdi bizim D N A kaç iplikten meydana geliyor? İki tane iplikten meydana geliyor. Basit olarak çizeyim. Şu bir ipliğin açılmış kısmı olsun yavaş yavaş şu şekilde. Diğer şekilde de burada ne olsun kardeşim benim? Diğer ipliğin karşısına dizilen kısım olsun. Ben bir ipliğine ne diyorum? Kalıp iplik, diğer ipliğine kalıp olmayan iplik. Hocam kalıp ne demek? Ana demek. Ne demekmiş? Ana iplik. O zaman ben şuna kalıp iplik diyeyim. Şuna da kalıp olmayan iplik diyeyim kısacası. Peki kalıp ipliğin bir ucu açılıyorsa şurası nedir? üç üssü, şurası beş üssü. Onun karşısına ne gelecek? beş üssü. Şurasına ne gelecek? üç üssü gelecek. Hocam üssü ne demek? Üssü dediğimiz olay aslında şudur. Bakın sorularda gelirse. Bizim bir nükleotitte daha yani D N A'da ve R N A'da ne var? Hem baz var hem şeker var. Bu baz ve şekerlerin içinde karbonlar var. Bu karbonlar bir, iki, üç, dört, beş olarak sıralıyoruz. Hem şekerde hem bazda karbon olduğu için bizler isimlendirmeyi karbona göre yapıyoruz. Bilim insanları şekerin içindeki karbona üs, üssü ifadesini koymuşlar. Ne demişler? Mesela şu benim baz ya kardeşimin, şu benim şekerim olsun. Demişler ki bunun içinde bir karbon, iki karbon, üç karbon, dört karbon, beş karbon olarak belirtelim. Biz bunu birbirine karıştırmamak için de şekerdekine bir üssü, iki üssü, üç üssü, dört üssü, beş üssü diyelim. Anladık mı? Üs dediğimiz olay bu aslında. Mesela anlaşılıyor mu? Bakın sorularda gelirse veya hocam üssü ne demek? Yani ikisinde de karbon var. Bilim insanları bu karbonları karıştırmamak için bunu söylemişler. O zaman biri üç üssü, diğeri beş, diğeri beşe üçe karşılık gelecek. Şimdi benim burada ilk başta farklı bir renk alayım sizin için. Burada benim ne var? Burada hidrojen bağlarım var. Bu hidrojen bağları burada daha yıkılmamış. Bakın sorularda bu şekilde gelir. Peki burası ne olmuş hocam? Burası yıkılmaya başlamış. O zaman buraya yıkılmaya başlanıyorsa ilk başta ne gelecek kardeşim benim? Şöyle düşünün. Şu benim bir enzim nedir? Makas görevi görür. İki D N A zincirini yavaş yavaş ayırmaya başlıyor. Hangi enzim? Helikaz enzimi geliyor. Mesela anlaşıldı mı buraya kadar? Tamam. Burada sıkıntı yok. Sonra benim bir D N A'nın ipliğinin karşısına yenisi dizilecek. Diğerinin ipliğin karşısına yenisi dizilecek. Ama burada önemli olan şu. D N A bir ipliği üretmeye başlarsa üçten üretmeye başlıyor. beşe doğru gidiyor. Bakın o zaman gerçek kısım nerede? üçten beşe doğru. O zaman buradan ilk başta şurada üçten beşe doğru olduğu için doğru bir eşlenme olduğu için ve polimeraz enzimi direkt ne yapabiliyor? Bunu yapıştırabiliyor. O zaman üçten beşe doğru gittiğimiz zaman burada ne meydana geliyor kardeşim benim? Kesintisiz bir zincir meydana geliyor. Hemen farklı bir kalem alalım.
Kesintisiz bir zincir meydana geliyor. Bakın neden? Çünkü eşlenme üçten beşe doğru bu şekilde. Çünkü her zaman hemen üçün karşısına ne yapıyor? beş dediğimiz olayı bağlamasını sağlıyor. O zaman bunun beş üssü olacak. Burası üç üssü olacak. Şimdi buraya peki hangi enzim geldi bunu yapıştırabilmek için? Buraya geldi. Kim yapıştırdı? Hop, bu enzimi hem kesintisiz hale geldi hem de hidrojen bağlarını birbirine yapışan polimeraz enzimi geldi. Şimdi gelelim diğer ipliğe. Hocam diğer iplik dediğimiz olay nedir? Diğer iplik dediğimiz olay şu. Şurası bizim diğer iplik mi? Evet. Ne dedim? Bir D N A nereden başlamaya başlıyor? Eşlenme üçten. Peki bu kalıp olmayan ipin üç, üçü neresi? Burası. Peki D N A burada açılmış mı? Açılmamış. O zaman D N A açılmamışsa hemen enzim diyor ki kardeşim benim, benim açılan kısım burası. O zaman ben kendime bir nokta seçeyim. Hangi noktayı seçeyim diyor kardeşim? Şu noktayı seçeyim. Diyor ki ben bu noktayı seçeyim ve ben buraya üç üssü diyeyim. O zaman bakın ne oldu? üçten nereye doğru gelecek? Buraya doğru gelecek. Bakın ne oldu? O zaman diyor ki buradaki ben D N A'yı bu şekilde yaptım. Şurasına da pardon buraya üç üssü, özür dilerim pardon. Burası beş üssü oldu. üçün karşısı buraya. üçün karşısına buradan eşlemeye başlıyor. Ve ne getiriyor? Buraya üç üssü getiriyor. Mesele anlaşıldı mı? O zaman bakın burası tam açılmadığı için tam açılmamış buradan. Açılmadığından dolayı D N A ne yapıyor burada? İşte o enzim kendine bir nokta seçiyor. Bu noktayı neye karşı getiriyor? Diyor ki burası üç, üç olsun diyor. Tamam, üçü buraya ben koydum. Kendi kendine ne yapıyor? Şurayı düşünüyor. üç üssü. Hemen karşısına ipi diziyor. beşe üç üssü olarak geliyor. Peki buraya hemen kim geliyor tekrardan? Buradaki şeyi yapıştırmak için D N A tekrardan polimeraz geliyor. Peki az önce gördük D N A'nın eşlenmesi buradan buraya doğruysa bakın ne oldu? Bizim D N A polimeraz buradan buraya gitti. O zaman burada da D N A polimeraz nereden nereye gitti? Buradan buraya doğru eşlenme meydana geldi. Sonra ne oluyor? Buradaki eşlenme bitiyor. Sonra diyor ki tekrardan tamam benim burada işim bitti. Sonra ne yapayım? Hemen başka bir nokta seçeyim diyor. Kendime başka bir nokta seçiyor. Bu noktanın karşısına tekrardan bir D N A ne yapıyor? Eşliyor. D N A eşlediği zaman tekrardan burası ne oluyor? Bakın burası gene beş, şurası üç üssü oluyor. O zaman bakın tekrardan şurası kendi kendine diyor ki buradan üç, çünkü bu açılmadı. Sonra aynı işlem tekrar D N A polimeraz ne yapıyor? İşlevi hallediyor. Sonra baktığımız zaman arada ne var? Arada bir boşluk var. Hemen aradaki şu boşluğu, şu iki ipliği birbirine bağlayan ne geliyor?
D N A bizim dediğimiz ligaz enzimi gelip yapıştırıyor. İşte olay bu. Başka bir şey yok. Bilmenize gereken bir şey yok. Peki kısacası hocam başka bir yol göster. Hemen sana başka bir yol göstereyim kardeşim benim. Hangi rengi alayım? Aha, yeşil rengi aldım. Şöyle bir yuvarlak haline getirdim. Bu yuvarlağı da senin içinin içini ne yapacağım? Hemen hop boyayacağım. Hangi renge boyayayım? Kırmızıya. Diyor ki bak benim burada üç üssü ya. Hemen D N A polimeraz bakın hop burada geliyor tak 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 kesintisiz hale ne yapıyor? Bunu bağlıyor. Ama benim normalde üç üssü burası. Buradan gelmesi gerekirken ama bakıyor ki buradaki hidrojen bağları kopmamış. Hemen kendine şurada bir nokta seçiyor. Bir nokta seçtikten sonra ne yapıyor? Bir iplik üretiyor. O iplikle işi bittikten sonra diğer ipliği üretiyor. Sonra onda işi bitti mi? Diğer ipliği üretiyor. Diğer ipliği üretiyor. Diğer ipliği üretiyor. Ve bu şekilde D N A polimeraz bu ne yapıyor arkadaşım? Eşlenmesi oradan değil buradan, pardon oradan buraya, evet oradan şuradan buraya doğru gelmiş olmuş oluyor. İşte olay bu. Başka bir şey yok. İşte size sınavlarda gelirse olayın asıl kısmı burası sevgili kardeşim. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman evet. Üçüncü soruya hep beraber bakalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Nükleik asitlerde bulunan moleküllerin şekillerini çizerek gösteriniz ve aralarındaki bulunan bağları göstererek yazınız. Nükleozit ve nükleotit yapılarını gösteriniz. Bakın basit olarak gene şurada çizeyim ben size. Şuraya çizeyim, beni iyi dinleyin, göstereceğim. Bizim bir nükleik asitimizin yapısında bir baz var sorularda çıkarsa, iki şeker var, üç de nedir kardeşim benim? Fosfat dediğimiz durum. Peki bunun gösterilimi nasıl olacak? Kısacası baz bizim şu kaç karbonlu? altı karbonlu. Şeker benim beş karbonlu. Burada da ne var benim? Fosfat dediğimiz durum var. P olarak gösteriyoruz. Bu baz hangi bazlar? Hatırlayın, bir nükleik asitte adenin bazı olabilir, timin olabilir, guanin olabilir, sitozin, urasil bazları olabilir. Buradan şeker dediği nedir? Riboz veya deoksiriboz şekeri dediğimiz olay. Peki baktığımız zaman hemen şurada ne yapalım? Evet. Şurada yapısına götürelim. Bazla şu baz mı kardeşim? Şu baz. Şu şeker mi? Şu şeker. Şu fosfat mı? Şu fosfat. Şu bazla şeker arasında bir bağ var. Ben bu bağa ne diyorum? Glikozit bağı diyorum. Burada şekerle fosfat arasında da ne diyorum? Ester bağları diyorum. Bakın ne oldu bu. Peki bizim bakın şu bazla bu sefer ben şekeri birleştirirsem adı ne oluyor? Nükleozit oluyor. Sonra araya bir tane fosfat bağlarsam tamamına da ben ne diyorum? Nükleotit Otit diyorum. İşte çizimi budur. O zaman baktığımız zaman hep beraber bakalım. Burada neden gizledim hocam? Aslında burada size kolay olarak burada şeklini göstermeye çalıştım ama ilk başta çizimin ne olduğunu hep beraber görün diye yapmaya çalıştım. Bakın organik baz şeker ve fosfattan meydana geliyor. Glikozit bağı, bakın şekerle fosfat arasında glikozit bağı, şekerle pardon bazla şeker arasında glikozit bağı, şekerle fosfat arasında ester bağı olduğunu görüyoruz. Bazla şekerin birlikteliğine nükleozit, araya bir tane fosfat bağlarsak adı ne oldu? Nükleozit oldu. Ve bu şekilde bakın D N A molekülünün şekli önemlidir, sorularda gelir. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda D N A molekülünün bir bölümü verilmiştir. D N A molekülü ile ilgili nedir? Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Pürin ve pirimidin bazların isimlerini yazınız. Şimdi bizim pürinle pirimidin bazları dediğimiz olay nedir? Pürin çift halkadan, pirimidin tek halkadan oluşuyordu. Peki pürin bazlarımız hangisiydi? Şuraya yazalım. Pürin bazlarımız, evet kalemi biraz kalınlaştırayım. Pürin bazlarımız bizim adeninle guanindi. Pirimidin bazları bizim timin olabilir arkadaşım. D N A olduğu için evet timin. Sonra nedir? Sitozin dediğimiz olay. Çünkü bir D N A molekülü demiş. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde bulunduğu yerleri yazınız. Kardeşim bizim prokaryotlarda D N A sitoplazmada bulunur. Sorularda gelirse nerede bulunuyormuş? Sitoplazmada bulunur. Ama ökaryotlarda sitoplazmada D N A yoktur. Hocam nerede D N A var derseniz tabii ki bir. Çekirdeğin içinde D N A var. iki. Ökaryotlarda mitokondri var, D N A var. üç. Kloroplastın içinde ne var kardeşim benim? D N A'dan karşımıza ne oldu? Çıkmış oldu. Ve bu şekilde bakın hemen gösteriyorum size. Evet karşımıza geldi. O zaman söyledik. Gelelim şuna. Bazlar arasında bulunan zayıf hidrojen bağ sayılarını gösteriniz. Bizim ne vardı? Hatırlayın bazılarımız D N A'da adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında üçlü hidrojen bağı olduğunu ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Karşımıza gelir, yazdım bunu da. Sonra hemen şeye bakalım D'ye. Zayıf hidrojen bağ sayısını D N A zincirini ayırmak için gereken enerji miktarı arasında nasıl bir ilişki vardır? Şunu demek istiyor. Şimdi benim bir D N A'da eğer guaninle sitozin oranı adeninle timin oranından büyükse D N A'yı ayırmak o kadar zorlaşır. O zaman bir D N A'yı ayırabilmek için gerekli olan ısı veya arkadaşım işte maddeyi ayırabilmek için gerekli olan enerji hop kimde daha fazla? Guaninle sitozin oranı fazlaysa. O zaman adeninle timin oranı azsa Guaninle sitozin oranı fazlaysa D N A'yı ayırmak o kadar zorlaşıyor. Ama ters oran olursa adeninle timin fazla, guaninle sitozin az olursa D N A'yı ayırmak o kadar ne yapabiliyoruz? Ayıra, daha kolay ayırabiliyoruz. İşte cevabı da size burada yazdım. Karşımıza gelir, bilmemiz gerekiyor. Lütfen bu notlara almanızı istiyorum. Şimdi gelelim beşinci soruya. beşinci soruya baktığımız zaman aşağıdaki tabloda D N A ve R N A'ya ait verilen özelliklerin aşağıdaki tabloda D N A ve R N A'ya ait verilen özelliklerin ait olduğu moleküllerin altındaki boş kutucuklara ne yapın? Tik işareti koyunuz demiş. Bakalım polinükleotit yapıda D N A ve R N A hocam polinükleotit yapıda mı da? Evet, ikisi de polinükleotit yapıdadır. Çift iplik ve sarmal. Kim çift iplikten meydana geliyor? D N A. Kim gelmiyor? R N A. O zaman kim meydana geldi? D N A. Kendini eşleme özelliği yoktur. Kimin kendini eşleme özelliği yok? R N A'nın kendini eşleme özelliği yok. Daima pürin bazı karşısına pirimidin gelir. Diyor ki kardeşim benim, benim bir D N A'm ve R N A'm varsa her zaman adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir. Peki size soruyorum, D N A iki iplik bu olan oran olur ama R N A tek iplik bu oran olmaz. O zaman karşımıza çıktı. Bulunduğu, bulundurduğu nükleotit sayısı kadar pentoz içerir. Yani ne demek? Ne kadar nükleotit varsa o kadar şeker vardır. O zaman ikisinde de aynı anlama geliyor, doğru. Protein sentezinde görev alır. Hem D N A hem R N A da görev alır. D N A dolaylı, R N A direkt görev alabiliyor, karşımıza gelir. Prote-, proteinlerle birlikte nükleoprotein yapıyı oluşturur. Nükleoprotein yapıda ne demek? Şimdi ona bakalım. Diyor ki kardeşim benim, benim elimde bir D N A olsun. Bu D N A bir proteine bağlı olsun. Mesela nedir? Histon proteini. Aa, o zaman D N A'm nedir? Nükleoproteindir, doğru. Peki R N A. R N A'nın yapısında ne var arkadaşım? R R N A düşünün. R R N A var. R R N A artı kime bağlı? Ribozomlara bağlı ve proteinlere bağlı mı? Evet, proteinlere bağlı. O zaman ne oldu mesela? Benim de aynı şekilde nükleoprotein yapıda olmuş oldu. İşte karşımıza ne yaptı? Geldi gençler. Altıncı soru ve son soruyu bitirelim. Şimdi diyor ki aşağıdaki Griffith'in zatürre hastalığa neden olan bakteriler ile yapmış olduğu deney gösterilmiştir. Bu deneyin hangi önemli sonuçları ortaya çıkardığını yazınız. Beraber bunu yorumunu yapalım. Diyor ki kardeşim benim, benim elimde iki tane bakteri var. Bu bakteri biri hastalığa neden oluyor, diğeri hastalığa neden oluyor. Pneumokokok bakterisi diyoruz biz buna. Zatürre hastalığa neden oluyor. Biri kapsüllü, diğeri kapsülsüz. Bakın kapsüllü ne yapıyor? Hastalık etkeni taşıyor. Kapsülsüz ise hastalık etkeni taşımıyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken etkeni söylüyorum. Lütfen bunu not almanızı istiyorum.
Kapsül mü hastalık yapıyor? Hayır. Lütfen öğrencilerin sürekli bana getirdiği soru tiplerinden biridir. Hocam bu kapsüllü hastalık yapar. Hayır kardeşim, kapsül tamam, onu korumak için bir etkendir. Ama hastalık yapan kapsül değildir. Asıl nedir? Bakterinin ürettiği zehir yani toksit maddedir. Toksit madde adamı hasta ediyor, fareyi öldürür. Kapsül değil. Bakın bunu unutmayın. O zaman yaptığı bir deneye bakalım. Diyor ki kardeşim benim, ben burada ne yapmışım? Bakın canlı S tipi hücreler aranmış kapsüllü. Burada nasıl? Evet, ısıtılmış sağlıklı ölü birey. Şunu demek istiyor. Ne yapıyor? Bu Ö S M'de çıkan bir sorunun nasıl da şeklidir. Diyor ki kardeşim benim, benim elimde bir ne var? Bir kapsüllü bakteri var. Fareye enjekte ettim. Fare öldü. Ama R hücreleri var. Fare yani kapsülsüz, fareye verdim. Fare ne oldu? Yaşadı. Sonra ısıtılarak öldürülmüş S tipi hücreler ne yapıyor? Sağlıklı birey haline getiriyor. O zaman şöyle düşünsenize kardeşim. Eğer kapsül hastalık yapıyorsa da adam öldürseydi ben burada fa ne yaptım? Öldürdüm bakteriyi. Ama bakterinin kapsülü gitmedi ki kardeşim. Kapsülü var. Fareye enjekte ediyor. Fare yaşıyor. Neden? Çünkü bakteriyi öldürdün. Toksit üretemedi. Bundan dolayı ne oldu? Fare yaşadı. Sonra diyor ki ben diyor bununla alayım bunu karıştırayım. Bunu karıştırdık pardon bu, evet bununla alayım bununla karıştırayım. Karıştırdıktan sonra ne yapayım arkadaşlar? Diyor ki fareye enjekte edeyim. Fareye enjekte ettiği zaman ne oluyor? Bakıyor ki fare ölüyor. Neden? Çünkü artık fare ortamda başka genleri pardon e, fare ölüyor ve bu şekilde bakteri ne yapıyor? Ortamda ölmüş başka bakterinin genlerini alarak kendine ne yapabiliyor? Kapsüllü hale, zehirli hale gelebiliyor. İşte olay bu arkadaşım. Başka bir şey yok. O zaman olayın tamamına bakalım sizinle beraber. Şimdi bakıyoruz. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerin özütü içindeki D N A parçaları kapsülsüz bakteriye geçmiştir. Ve böylece kapsülsüz bakteriler zatürre hastalığı yapan kapsüllü bakterilere dönüşmüştür. Bu durum D N A'nın kalıtsal bilginin taşıdığının önemli bir kanıtıdır. Ayrıca bu olaya transformasyon denir. Bir bakterinin ortamdan gen alma örneğidir ve bu sayede canlının özelliğinde değişebileceğini ortaya çıkmış olmuş oldu. İşte Griffith'in soru sorduğu veya yapmak istediği yerlerden biridir. Aslında şunu da söyleyebilirim. Griffith burada D N A'nın kalıtsal madde olduğunu ispatlamak için yapılan bir deney değildir. Burada nedir? Bir bakterinin ortamdan gen alıyor mu, almıyor mu? İşte kapsülsüzken kapsüllü hale geliyor mu, gelmiyor mu? Yani bir anda toksit üretemiyordu. O canlının genini aldı, toksit üretti, kapsül hale geldiğini gösteren olay sevgili kardeşlerim. Ve bu şekilde ne yaptık? altı tane önemli soruyu çözmüş olduk. Hepinize kocaman başarılar diliyorum. Lütfen aldığınız notları yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Hepinize, hepinize başarılar diliyorum sevgili kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.
Gençler ne yaptık? Yazılıya hazırlık soru çözümlerini yapmış olmuş olduk. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Umarım buna benzer, bununla ilgili aynı sorular sınavlarda karşınıza çıkar. Sizlere yorumlarda yorum bekliyorum. Sınavlardan nasıl geçti, sınavlarınız nasıl geçti, sınavlardan kaç aldınız? Bu kısımlarla ilgili kesinlikle yorumlara yorum bekliyorum sizlerden. Tabii ki kanalıma verdiğiniz destekten dolayı da şimdi hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar ediyorum. İnşallah istediğiniz gibi en güzel şekilde yazılı soru, e, yazılı çözümlerini yapmış olursunuz. En iyi şekilde puanı almış olarak karşıma gelirsiniz. Hepinize kocaman başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.